Ortaya sür.
Abi şimdi kartopu.
Çabuk. Çık.
Al işte orospu çocuğu.
Ha!
Ben biliyorum bu piçleri amına koyayım. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir mini game stüdyosuna hoş geldiniz. Ben Barış ve bugün yanımda Cimanga var. Hop. Ben şunu alayım hemen.
Oo! Aa! Selam bu arada. Abi neler buldum.
Dur lan.
Bak.
O, oha oha. Oha. Alperen.
Çabuk. Lan o sür şuraya sür. Şey yap.
Al al sen sür sen sür. Bir şeyler ben sürmeyeceğim.
Ben abi.
Dur ben seni korurum.
İçimden bir his öleceğimi söylüyor.
Ben seni korurum.
Dur.
Bekle ben seni koruyorum şu an. Sür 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 sür, kimse yok. Atla arkana. Sürme.
Cafer.
Ha, tamam atladım kanka, geliyorum. Ananı. Ana. Şimdi seninle ana.
beş tane golden apple'ım var.
Bu arada gençler Skype'tan maalesef bağlanamıyoruz. Şu an Steam'den konuşuyoruz. Hani e, bir ses kalitesi kötü olabilir ve sesler takılabilir.
Aynen yani değişik sesler. O.
O yüzden kusura bakmayın. Şu an Alperen bende lag var.
Yani sorun bizle alakalı bir şey değil.
Evet, Microsoft.
Sende değil. O serverda var. Ya abi chest yok ki o kadar çok.
Bende mi lag var, sende mi?
Dur ben şu üstte kazıyım. Ya bende de olabilir, bilmiyorum.
Abi ben çıktım kanka.
Gel üste çık üste.
Çıktım zaten.
Ha. Lan gevşek. Çık önümden.
Lan bir şey yok zaten. O yayın var mı kanka?
Ee, ne yapacağız şimdi? Ortaya da geldik.
Ee, bilmiyorum kanka.
Yok. Sende var mı yay?
Gençler bu arada like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. He?
Yay var mı yay?
Ya yok işte. Olta istiyorsan atayım.
At olta bir tane. Al F N S atayım bir tane sana.
Al. Sana geç mi geliyor sesim, anlamadım ki ya.
Baltam da var. Galiba öyle.
Alo.
Ne ne?
Bak geç geliyor. <laughs>
<laughs> Gevşek ya.
Dur ben bir enchant basayım.
Kendine niye basıyorsun?
Abi dur lan, oyunun sesini kısayım ya, çok geldi. Korusana oğlum.
Aha dur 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 dur. Bak şimdi bak. Taktiğe bak şimdi, patlayıcı jenerasyonu buraya alıyorum. Çeviklik iksirini buraya alıyorum.
Ne alıyoruz?
Tamamdır abi. <laughs> Bu oyun bizde hocam.
<laughs> Tamam hadi kanka, hadi biraz aksiyona girişelim.
Buyur. Al bunları da.
Aksiyon aksiyon.
Al bunları da, al bunları da. Lan buraya bir sürü şey attım, bunları da al.
Ne yaptın ya?
Geri zeka bak bak bak, bunların hepsini buraya attım, al şunları.
Götüme mi sokayım? Ne yapayım ben bunları?
Ee, evet.
Tamam.
Gel. Bak sen beni mutlaka koruman lazım bak.
Kanka adamlar var.
Bak mutlaka bak şu tarafa.
Kanka seni koruyamam hiç, kusura bakma. Kanka bunlar böyle kapışıyor.
Koruyacaksın, bekle dur.
Biz nasıl yapacağız ya? Nasıl gideceğiz? Ya nasıl koruyayım oğlum? Bana da yardım et de ben de geleyim peşinden.
Ha.
Sen sadece abi şu adamı nasıl alacağız?
Hadi hadi çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
P
Hadi lan Furkan, Al Alperen, Furkan nereden çıktı?
Barış.
Görmüyorlar.
İçimden bir his öleceğimizi söylüyor.
Atla atla.
Ah! Atla atladım atladım.
Ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz. Sıçacağız ağızlarına. Allah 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 Allah. Allahu Ekber.
Bas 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 bas. Cafer.
Mahmut Tuncer adına. Ta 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 ta.
Hızlı ol.
Uy çok güzel çok güzel. Tamam. G G.
Hadi bay bay.
Anın <laughs> aşağı düştüm.
Çık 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 çık. Lan. <laughs>
Heyecandan ya. Dur. Kanka ben gidiyorum o zaman şöyle.
Bekle, ben bir daha düştüm.
Koru beni.
Abi ortaya gitti adamlar.
Gitsin oğlum. Ama yenilendi mi orta?
Hayır.
Alperen yardım.
Geldi. Oltala, oltala.
Lan.
Heles. Ya salak ya, niye vuruyorsun onu? Ah! Lag oldu, aşağı düşüyordum.
Lan. Kartop. Ya yavşak ya, bir türlü ölmek bilmedi ya.
Tamam öldü.
Dur lan. Şimdi ne yapacağız? Dur.
Şuraya çık. Bak şimdi bak, taktiğe bak sen.
Çıkamıyorum ha. Çıktım. Tamam. Alper neredesin?
Gel.
Alperen göremiyorum seni.
Konya'dayım.
Ha, ortada şerefsiz. Hadi sen koy, ben ok atıyorum ona.
Çabuk.
Altın, altında adam var.
Oğlum bak, eğer bu setle ölürsem var ya.
Altında adam var.
Ananı ananı avradını.
Ulan bak.
Golden Apple yedim ben.
Lan yardıma gel, yardıma.
Golden Apple yedim.
O o o. Adamlar haklı, G G G G, kesin G G. Tamam ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Sen öl. G G. Woohoo! Kaç dakika oldu çok merak ediyorum.
Ya oyunu be, oyunu benim sayemde kazanıyor, sonra kendisi cici diyor.
Ya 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 hep benim sayemde.
Yazık ya.
Yürü git lan, orada kaç kişi geçtim şimdi beni konuşturma.
Bak bak bak, oyunda kazandık.
Neyse gençler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Alper'in de kanalı aşağıda var ama ne kadar faydalı olurum bilmiyorum. <laughs> Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.